Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tahsinson, Tahsinson T V'den herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars Championship, yani Brawl Stars Şampiyonlar Turnuvası, şampiyonluk mücadelesi oynayacağım. Şöyle ikinci hesabımdayım arkadaşlar. Şöyle bir savaşçılarımıza bakalım. Şöyle bir. Ee, buradan hemen El Primo'yu alıyorum ve elmas kapmacayla birlikte hemen şöyle bir neler varmış. Elmas kapmaca, savaş topu, soygun, kuşatma, ödül avından oluşuyor ve yıldız puanı veriyormuş. Evet, yıldız puanı veriyor. Bu yıldız puanları çok önemli arkadaşlar. Mega kutu açmamıza ve skin almamıza yarıyor. Hemen şöyle bir başlayalım. İnşallah en azından bir birinci bölümü tamamlayabilirsek, yani bin puan bile bizim için çok değerli ve önemli olacaktır arkadaşlar. Sizler ne yaptınız? Sizleri de ne yaptığınızı yorumlara yazarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Şöyle bir şunu aldım. Bu arada tik, tik bizi öldürüyor ya. Bak, öldüm. Tik bizi öldürdü orada. Ne yazık ki iki iki puanımız. Bibi tek kaldı ama şuradan geçmememiz gerekiyor. Oo, Emz geldi. Emz geldi, Emz aldı. Bak ya, tik, Tik'i öldüremiyoruz ya. İlginç ya. Yani Tik'e özel bir yer yapılmış sanırım. Yani bizim buraya da geçmiyorlar kendileri. Ben şurada duracağım. Şöyle bir seni alacağım Tik. Tik tak gel buraya. Tik gel buraya. İyi kaçtı ya Tik. Vallahi iyi kaçtı. Üçüncü bombayı da yemezsin ama. Yani bu kadar da şey olur mu ya? Adam tamam. Bizim adam fake wanna be ne ya? Basın basın ya, basın. Basın. Basın, adamları öldürdünüz, alın onları. Adam öldürüyorsun, giden yok. Neyse, ultimiz var en azından. O da bir şey. Gel buraya gel. Şöyle sen buradasın, gel. Şöyle bir alır mıyım seni? Seni alabilir miyim lütfen? Hayır ya, maç bitti ya. Nasıl ya? Adam bitirdi. Orada Tik gerçekten güzel oynadı açıkçası söylemek gerekirse karşı takımdaki. Ee, şöyle bir ikincisiyle devam edelim. Ne yazık ki birincisinde mağlubiyetle sonuçlandı. Gerçi burada şimdi kimler var? Uzakça almamız daha uygun olur muydu? Onu da tam bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şunları da alayım ben. Ben buradayım.
Şöyle bir oy oy, onlar bayağı vuruyor bu arada ya. Ya bizim adamlar niye ölüyor ki ya? Bizim adamlar niye ölüyorsunuz siz arkadaşlar ya? Moralim bozuldu ya. Bizim adamlar hemen ölünce hiçbir şey yapamıyorlar ya. Cidden diyorum yani, gel buraya gel. Gel gel gel. İlla benim mi gitmem gerekiyor? Gelin siz de gelin. Allah Allah ya. Yani ben buna anlam veremiyorum ya. Şöyle bir beş sıfırız bu arada. Alabilir miyiz bilmiyorum. İnşallah alırız. Bu arada Bull, Bull gerçekten etkili bir şekilde oynamaya devam ediyor. Şöyle ben aldım şunu da. Bull sen kendini riske atma reis. Şöyle alalım dedim ama alamadık. Bizim adamlar nerede? Bizim adamlar ölmüş. Ah. Şey de öldü. Bull da öldü. Yani ben bir şey demiyorum ya. Vallahi billahi bir şey demiyorum ya. Sinirden rezalet mi desem ne desem bilemedim ya. Şunu öldürün ya. Öldür onu Bull. Al onu abicim. Al onu. Helal helal helal. Gel şimdi geriye doğru. Geriye doğru gel. Onlar bilmez. Gel buraya gel, buraya buraya. Buraya gel de seni böyle yapalım hadi. Siz de hadi aşağı doğru. Sen de gitme gitme adamların üzerine. Adamların üzerine gitme sen de. Ha, şurada beş yüz canın kalmış. Tamam güzel. İlk galibiyetimizi aldık. En azından şu anda üç yüz yıldız, yıldız puanından faydalanabiliyoruz en azından. Şimdi ikinci bölümdeyiz değil mi? Bakalım bir. Şöyle bir. Evet, ikinci bölümde, ikincide de üç yüz alacağız. İnşallah kazanırsak. Toplamda üç bölümümüz daha var. Yani üç canımız daha var diyelim, düzeltiyorum. Şöyle bir o bu arada karga bizde var, Max var. İnşallah etkili olur. Bu tik bizi var ya mahvedecek ya bu tik. Şöyle ben burada biraz can, can yükseltmem gerekiyor. Gel Leon gel. Gel Leon. Baba bak geliyor. Geliyor. Canım yok canım. Canım olsa hemen yanına gelirim de. Bak baba bak, can kalmadı yine ya. Gel buraya gel. Bu arada ne olduğunu anlamadım orada. Hemen uçarak gideceğim de bizim kargaya baksana, orada uyuyor. Şöyle bir atlayayım da ben. Seni alalım. Seni alalım Rozacığım. Seni alalım Rozacığım da bizim adamlar öldü ya. Bizim adamlar orada nasıl ölürsünüz arkadaşlar ya. sekiz oldular adamlar. Bak geldi. Tamam, en azından şunu öldürdük. Bu arada buradaki arkadaş öldü. Tiki öldürmemiz gerekiyor. Hemen Tiki öldürmemiz gerekiyor. Arkadaşlar Tiki öldürmemiz gerekiyor acil. yedi tane Leon'da var. Şu anda ultimiz de var aslında. Ultimiz işe yarayabilir.
Bilmeden attım oraya kendimi. En azından şunu alalım da birazcık uzaklaştıralım derken dokuz oldu, on oldu, kaç? Kaç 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 kaç. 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 Karka kaç. Şu anda yanıma gelmeye çalışacaklar muhtemelen. Oo, ben şuradan şöyle bir kaçayım. Çok güzel oldu aslında. Çok güzel. Ve mükemmel bir şekilde kazandık. İkinci galibiyetimizi de aldık. Karga güzel oynuyordu bak. Crow güzel oynuyordu açıkçası söylemek gerekirse. Şöyle bir geçelim. Hala devam ediyoruz. Bu arada bin altı yüz oldu bir anda, bin altı yüzlere kadar çıktık. Çok güzel oldu. Ee, şöyle bir devam edelim bakalım. Ee, gidelim bakalım şöyle. Şunu aldım. Tamam, bir, bir tanemizi aldım ben. Müzisyen gel buraya. Müzisyen Poco. Poco gel buraya. Oo, adamlar üçlü savaşıyor. Üçlü. Uzaktan savaşıyorlar bir de. Gel gel sen gel. Hop sen bize gel. Sen bizim oraya gel. Seni öldüremedik de adamı. İlginç. Şuraya doğru gelelim. Ya ben orayı nasıl yaptık ya? Vallahi ya. Adama adama ulti atmayacaktım. Bir anda ulti attı ya. Ben anlamadım orayı ya. Neyse. En azından şu an gel buraya gel. Gel Inigo. Inigo Martinez gel. Seni aldım çünkü. Inigo Martinez. Gelin buraya. Aa, orada sıkıştırdı beni. Şunu alın. Boyu alın oradan. Boyu alın. Şunu alacağım ben şimdi. Sen bana bir şey yapamayacaksın. Gel buraya gel. Gel buraya lan, gel artık ya. Ölmüyorlar ya. Allah Allah ya. Neyse, ultimiz dolu değil ya. Ulti dolu olsaydı adamlar ora, adamların oraya rahat bir şekilde gidebilirdik diyor, diyordum ama şöyle bir giderim derken ne yazık ki mağlubiyetle sonuçlandı bu. Daha iki tane daha canımız var. Bunu iyi bir şekilde kullanabiliriz. Şöyle dükkanda neler varmış bir bakalım. Dükkandakileri de almışız. Okey, tamam. Oo, bu arada üç bine iki tane özel teklif var. Wow. Bununla ilgili bir kutu açılımı da yapabilirim aslında. Güzel.
Şuradan özel tekliften bir mega kutu açılımı yapabilirim. Bir bakalım kazan ne kadar kazanacağız. Onlar da önemli tabii ki. Güzel. Nani var ya. Nani'yi güzel kullanabiliyor mu arkadaşlar bilmiyorum da Nani'yi güzel kullanabilen ben görmedim açıkçası söylemek gerekirse. Yani inşallah yeneriz diyeceğim. Şöyle bir, bu arada ben uzakçı alayım ya. Bir uzakçı alalım, uzakçı. Bu arkadaşlar iyi güzel hoş da boş. Yani iyi güzel hoş ama boş. Gel buraya gel. Sen öldün. Oy, beni çekti. Beni çekti. Öldürün onu. Öldürün. Ben öldürdüm ama ikisini. Tamam. beş olduk. Güzel. beş olduk. Güzel. Nani ölme lütfen. Ölüyorsan da dibimizde öl de biz de alalım abiciğim. Aa, Nani gitti. Siz öldürün, öldürün, öldürün. Aa, Nani'yi öldüremedim orada. Okey. üçe beş. Şu anda üçe beşti. dokuza neler yapıyorsunuz ya? Gel, öldün sen orada, öldün. Öldün dedik ama ölmüyor bu. Neden ölmüyorsun sen? Neden ölmüyorsun sen yine? Neden ölmüyorsun sen yine? Oo, çok fazla vuruyor ya. Çok fazla vuruyor. Bir Jessie'yi alayım diyeceğim ama Jessie de çok etkili olabilir mi bilmiyorum açıkçası. Jessie'yi alacağım. Şimdikinde baya kötü ilerledik açıkçası söylemek gerekirse. üç tane mağlubiyet aldık. Hemen bir Jessie'yi alacağım. Jessie ile ilerlemeyi düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Çok merak ediyorum. Karşıda Nani Jessie var. Tamam, bizde de uzakçılar var. Alabileceğimizi düşünüyorum. Ne yapıyorsun hacı? Onun, onu orada kullanılacak şey mi? Oo, oo, bize baksana. Biz aldık öldük. Bu nasıl iş ya? Bu arada kaç kaç kaç. Ben şunu alayım. Size şöyle bir atmak istiyorum. Ben kaçayım hemen ya. Baksana şunlar, adamlar canavar gibi ya. Özel Nani'yi kullanan da güzel kullanıyor. Ben görmemiştim normalde de. Şöyle bir atayım. Şu tarafa doğru attım. Sizi dondurmak istiyorum ben. Sizi dondurmak istiyorum. Şöyle bir hayır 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 aldım. Tamam. Oy, güzel vurdu. Güzel vurdu, güzel vurdu. Gerçekten güzel vurdu yani. Orada yani iyi de öldürüp hakkını vermekte yarar var. dört. Bu arada gelin bakayım. Neyse, dört dört şu anda. Ya sen ne yapıyorsun Barley'cim ya?
Orada öyleyken ben şuraya şöyle bir atmak istiyorum. Bu arada orada çok güzel oldu. Bunu alacağız sanırım ya. Alacağız gibi bir hissiyat oluştu bende. Nedense. Onu al abicim sen. Ultim dolmuş mu bu arada? Aa, o daha yarısına gelmişiz. Gitme gitme, ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun Colt sen? Ya ne yapıyorsun abi ya? Vallahi ne yapıyorsunuz ya? Allah aşkına ne yapıyorlar bunlar ya? dokuz oldu adamlar. Şöyle bir attım. Attım ama atmamla şey ölmem bir oldu. Aldınız mı? sekiz olduk. dokuz olduk. Hadi on olabilir miyiz? Barley çıktığında on. Kaçın. Kaçın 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 kaçın. Hacılar kaçın. Şöyle bir seni şöyle vuralım. Sen gelemezsin buraya. yedi saniye var. Şöyle bir attım ben şunu. Çok güzel. Siz gelemezsiniz. iki saniyede gelemezsiniz. Çok güzel be. Çok güzel oldu. Cidden çok güzel oldu ve maçın adamı da olmuşuz bu arada. Güzel, dört yüz puan daha aldık. iki bin olduk mu? iki bin olduk. Güzel. iki bin olduk. Gayet güzel yani. Hatta şöyle bir bakalım. Yani bilmiyorum, şöyle bir dükkana girelim. Yarın mı yapsak? Ee, evet, yarın da olabilir aslında. Şöyle bir devam edelim. Şimdi savaş topuna geldik. Bu arada aa, şeyi alsaydım ya, El Primo'yu falan alsaydım. Şimdi Jessie ile burada son hakkımızı da böyle yemek istemiyordum ya. Neyse. Yakıncılar burada iyi işe yarayabilirdi diyorum. Ve şöyle bir alalım. Bizim adam tek başına bir şey yapabilir mi? Zor gibi görünüyor ama inşallah. Oo, yaptı, güzel. Adamsın be. Reis adamsın. Dinamit reis ya. Bu arada Jackie'yi öldürmekte sıkıntı yaşıyor bizim takım. Gerçekten yani gol yiyeceğiz sanırım. Bu arada Jesse gidiyor. Jesse gol attı. Yani gerçekten Jesse orada efsanevi oynadı diyebilirim. Şöyle bir geçelim şu tarafa doğru. Şu tarafa doğru bir attım, gel buraya. Gel buraya gel. Sen onu aldın ama o adamlar oraya patlattılar. Yani El Primo adeta patlattı. Sen gel Rico. Ben Rico'yu alabilir miyim orada bilmiyorum da şöyle bir sıkayım.
Gel buraya. Hemen şu tarafa doğru attım. Ya şu Jessie'yi öldürmek sıkıntı abi. Jessie'yi öldür tamam. Güzel hoş da yani. Gerçekten yani Jessie'yi öldürmek sıkıntı abi. Şöyle bir attım. Ama orada alabilir miyiz? Çok güzel aldık ama iki kişiler ve dibimizdeler adeta. Ya adamı attık. <laughs> Hayır. Adam orada Piotr adamı attı bizim adam. Al onu al. Jesse gel. Jesse gel. Ne yapıyorsun? Şu ortaya açsaydın iyiydi. Dinamit reis. Bizim adamlar çıkmıyor. Bu arada yakın temastan kaçınmamız gerekiyor. Biliyorsunuz korona var. Şöyle bir attım şunu. Aa, orada Rico öldürdü. Dinamite karşı savaşabilir misin? Dinamit tek başına orada götürmeye çalışıyor ama bir sıfır aleyhimize işliyor şu anda her şey. Şöyle bir şöyle bir attım ama. Şöyle bir attım. Şöyle on üç saniye kaldı. Son hatamız olabilir belki de. Şöyle bir geçer mi? Atamadım. Attı Piotr. Son saniyede uzatmalara kalıyoruz artık. Gerçekten efsanevi bir maç oluyor açık, açıkçası söylemek gerekirse. Şöyle bir gidelim. Şuraya attım ben. Attım ben. Ama ultiyi de donduramıyorum. Oh güzel güzel güzel. En azından gol yemedik. Önemli olan gol yememek orada. Evet çok güzel. Koş abi Piotr. Piotr sana güveniyorum. Gerçekten efsanevi bir gol attı. doksan artı üçte mi beşte mi öyle bir zamanda gol attı. Gerçekten inanılması güç bir gol attı. Hayır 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 hayır, hayır. Gol yemek istemiyoruz. Orada gerçekten kaleyi dev diken kurdu ama. Ne yazık ki başaramadık. Olsun, güzel bir macera sonuna geldik bence arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.